Abi şu an ben kapatıyorum sesinizi, çıkarken şey yaparım.
Tamam.
Aynen, rotasyon çıkarken açarsın ya.
Aynen lan, ne konuşuyorlar ya. Nereden gireceğiz abi? M4 buldum ben, AK de var.
Kanka bir herkes lootunu yapsın da o sesle konuşursunuz. Barbar yönlendirir.
Sen katılıyorsun.
Araba önemli ya, araba önemli.
Değil mi
Evet evet, devam ki baba.
Sen biliyorsundur şeyler rotasyondan.
Baba IGL var ya takımda, Spron 9 var.
Baba sağ
Harbi mi?
Ve Best IGL.
<laughs> Baba kit basma olayı falan olursa Forsalar profesyonel olur. Her sana 15 puan.
Arkadaşlar bu arada chat'e fazla bakamıyorum, kusura bakmayın. Ben bir kompansatör de bulsam bitti. Dur bakayım barbarlar ne diyor.
Bana da bir alev komp bir şey varsa alırım.
Abi Nereden gidiyoruz barbar abi?
Kardeşim sporculara sormak lazım.
Abi Rozhok bizim iş. Abi Rozhok bizim zaten, orada toplanalım mı bir?
Aynen aynen. Rozhok'ta bir toplansın herkes.
Rozhok'a gidin abi, Rozhok'a gidin.
Tamam, Rozhok'un Köprü var ya,
Tamam. Tamam.
Rozhok'un köprü. Arkadaşlar çok ses var ya.
Al al beni al.
Discord'da öyle bir ses var ki. Onun avradı.
Taşır mısın lan?
Ya söyle de tane tane konuşsunlar ya.
Abi yok yok, anlamıyorlar. Görmen lazım. Birinci alan kapandığı anda savaş başlıyor.
Gidelim bunu ya.
Direkt başlıyor mu? Okey.
Öyle
başlıyor. Savaş başlasın.
Nerede lan bu mallar?
Benzin var mı üstünüzde fazladan?
Vallahi ben burada bir tane buldum.
yok
Selamünaleyküm teyze. Oo, gözleme yapmışım.
Ay lan benzinimi sal lan.
Şurayı lootlasana, benzin bul. Ben
oğlum <laughs> Lan barbar mıydı lan bu?
al aman yapayım al.
<laughs> Barbar abi neredesiniz?
Kardeşim Rozon
bizim, bunların hepsi bizim.
Gel abi. Takım gel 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 buradalar.
Isınma hareketleri kardeşim, ısınma hareketleri.
Yok lan bu taraf değil, diğer taraf, diğer taraftalar galiba. Aynen. Onun orası değil mi? Ananı avradım, kasmaya başladı telefon.
Baba gelenlere bak, gelenlere bak. Atilla'nın ordusu geliyor.
Baba burada Allah'ım ya, nerede oğlum bunlar?
Forza bizim araba hangisi lan?
Herkes Rozhok tepesinde lan.
Abi nereye basıyoruz, nereye? Mansion abi.
Naruto'yu takip edelim mi o
Aa önümüze de var ha. Oğlum çok kasıyor.
beyler, Adamına koyacağız, basın lan.
Yardır yardır.
Kaladığınızda var ya.
Pompake.
Jack gibi ezeceğiz onları. Bas.
Mansion alıyormuşuz. Lan Mansion üstü dolu dolu dolu, her yer dolu.
Ananı sikeyim.
Oğlum bunlar nereye almış ama?
Oğlum düzgünce oynayın ya. Evet ya, çok fazla ses var.
Öyle
abi bak alan Efendim.
Naruto. Alan shelter al abi, shelter al. Soldan çıkacaklar.
Şu ev boş mu? Şu ev boş mu?
Shelter'a basın. Shelter'a basın abi bizimkiler. Shelter'a bas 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 bas. Shelter'a alsanıza. Alalım abi oraya, adam varsa da vuralım ya. Gelin bizimkiler.
Shelter alalım önce.
Gir abi shelter'a, gir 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 gir. Naruto söyle girsin, herkes girsin.
Oğlum girin de şu soldaki ev şey yok. Kimse yok ha soldaki evlerde. Dalalım mı?
Sol ev boş mu?
Gir sol eve gir, sol eve gir.
Gir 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 be. Gel gel bizimkiler girin.
Sol eve gir ikiniz.
Hepsi aynı yerde be. Aa geçiyorlar önümden, geçiyorlar geçiyorlar. Geliyorlar lan önüme.
Sık sık.
Gelenler onlar değil mi? Onlar
Evet evet evet. Tara tara.
Çok iyisiniz.
Çok iyi.
Geçiyorlar önünden.
Araba gidiyor sağ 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 sağ.
Lan sağ tarafınıza araç gitti, sağ tarafınıza araç gitti.
Birisini tepemize çıkabilir, tepemize çıkabilir.
Abi tepenize çıkabilir, bir araç çıktı.
Adamlar burada, adamlar burada. Eve destek. Eve destek gel. Ev bizden, ev bizden, ev bizden. Desteğe geldik, desteğe geldik, desteğe geldik.
Tamam. Burayı biz tam çıkarmayalım, tamam mı abi? Hayır hayır, ses çıkarma.
Eve yakın ol.
Abi burada bekleriz bu arada, bunları çıkarmayız. Nasıl fikir? Hadi hadi hadi. Şu kayalığa oynasak mı lan?
Kanka.
Önümüzdeki.
Vururlar abi sağdan.
Sağda var mı?
Kanka acele etme, acele etme. Bak nerede olduklarını tam
Oğlum şurada drop var ha. Almadık mı?
Oraya doğru arabalar gitmişti.
Gitti gitti gitti, araba gitti oraya.
Abi.
Sasuke hazırlan, amına koyuyoruz oranı.
Bin arabaya, bin bin bin.
Hangar bize, hangarın önü kapalı. Hangara kafa mı atıyorsunuz?
Oraya kafaya girin.
Oğlum girmeyelim. Girin girin girin.
Niye atıyoruz amına koyayım?
Lan boşuna giriyoruz.
Çok iyi.
Oğlum benim kilim nerede lan?
Dedi beni ya. İçeride arabanın arkasında, içeride arabanın arkasında. Sağında arabanın arkasında, aynen. Arabanın arkasında.
Tamam helalsiniz, helalsiniz.
Öldü öldü.
Çok iyisiniz lan.
Gelenler onlardan mı lan?
Aa oğlum bu bizden.
Var kaldı kaldı.
Kafa geldi, kafa geldi.
Beyler soldan sağ.
Araç düşürdü, araç düşürdü.
Oynayın oraya, oynayın oraya.
Öldü onlar, öldü öldü onlar.
Çok iyisiniz oğlum. Oğlum bana niye sıkıyorsunuz lan? Oğlum orayı kapatmadık mı hepimiz? Hadi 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 vur. Vur.
O araba
Dal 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 dal. Lan beni baydı. Lan gel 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 gel. Dal. Vurun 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 vurun.
Arka sıkıyor, arka sıkıyor.
Helalsin, az kaldı, az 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 az. Çok az kaldı, çok az kaldı. Abi 2-3 kişi kaldı.
Bir
Bir son tarafında, bir son.
Bir son mantar, bir son mantar.
Dal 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 dal, çok iyisiniz lan. At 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 at. Oğlum dal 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 dal. Tamam mantar aldım.
Loxi.
Lan vur aşağıyı, vur aşağı, vur aşağı.
Mantar temiz, mantar temiz, mantar temiz.
Mantar temiz, mantar temiz.
Mantar temizmiş, mantar temizmiş. Karşı var, karşı var.
Karşı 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 karşı.
Abi karşı var, karşı var, karşı var. Dal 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 dal, karşı var.
Arın sürsene arın.
Tamam.
Bir ev kaldı, bir ev kaldı. Alttaki ev kaldı.
Ay. Oğlum ne yapıyorsun? Dal dal dal, son bir takım, son bir takım. Dal dal dal, son bir takım.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
İki var, iki var, gelsinler buradalar, iki var.
Helal lan oğlum, o nasıl giriş? O nasıl giriş oğlum? Helal lan, bitti bitti bitti. Bitti bitti. Ver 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 ver. Bittiler.
Herkes bizim takım
Kaç kişi olduğunu söyle.
Bana gelseniz oğlum.
Bizden bir kişi var.
Abi Bitti bitti.
Bizden bir kişi var.
Bize bir kişi var.
Ya bitti demeyin, emin olun, bekleyin.
Emin ol abi, tek.
Abi
Falan çıkıyordur bak, adam kazandım da sonra.
Havaya sık, havaya sık, havaya sık, havaya sık, havaya sık. Sık sık sık, havaya sık, havaya havaya.
Havayı sık Getso, havayı sık.
Sık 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 sık.
Git git git.
Havaya sık, havaya sık.
Çok istiyoruz lan.
Oğlum.
Havaya sık, havaya.
Ulan barbarı vuracağım.
Hadi şimdi birbirinizi vurun amına.
Emin olun, emin olun bittiler.
Aha vuruyorlar.